Herkese merhaba arkadaşlar. Baran, Sabiha ve Dilan'ın kavga ettiğini sonunda gördü. Baran, Sabiha'yı Dilan'a bir daha dokunmaması konusunda tehdit edecek. Havin uyarı ateş ederek Baran'ı durduracak. Baran Dilan'ı her şeyi anlatması için zorlayacak. Dilan ise konuşamadığı için Dilan maalesef sinir krizi geçirecek. Baran Dilan'ı sakinleştirecek ve Dilan her şeyi anlatmaya hazır olana dek beklemeye karar verecek. Dilan ve Baran gece birbirlerine sarılarak uyuyor. Baran ve Dilan'ı bizler böyle birbirlerine sarılırken ve birbirlerine aşkla bakarken görmek istiyoruz. Sabiha'nın konusu artık kapansın, gerçekten sıkıldık. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın lütfen. Gül, Gülşah'ın sosyal medya hesabına baktı ve Baran ile Gülşah'ın üniversiteden arkadaş olduğunu öğrendi. Dilan, Baran ile konuşacak ve öğrenci olduğu dönemle ilgili sorular soracak. Dilan, Baran ve Gülşah'ın birlikte çektirdiği bir resmi de görecek. Dilan geçmişte Baran ve Gülşah'ın birlikte olduğunu öğrenecek. Sabiha'nın Baran'ı Gülşah'ın ölümüyle suçladığını da anlamaya başlayacak. Sizler de düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen.